Buyurun.
Teşekkür ederim. Benim bavulum yok. Çantamı da kendim taşırım.
Tamam.
Ben de iki kişilik kral dairesi istiyorum ama içinde kral olmasın lütfen. Ben oradayken küçük düşsün istemem.
Ücreti çıkışta ödeyebilirsiniz efendim.
Bu bahşiş. Bahşiş bu. Yani şimdiden toplu veriyorum ki sonradan çek çıkart çek çıkart olmasın mersi.
Buyurun efendim.
Yürü mamana.
Ezik. Bavullarımı odama yollayın lütfen.
Yetersiz. Gideceğimiz yolları saptadım. Yalnız baştan söyleyeyim, işimiz hiç kolay değil. Ha, nereden baksan en az bir 5 kilometre patika açık.
Ceva.
Bu kılık ne lan ha? Portakallı ördeğin manevi babası gibi gerizekalı mal ne yapıyorsun?
Portakalı soydum Ortillo. Hadi kalk. Denize gitmiyor mu?
Ne denizi lan amip? Allah'ım ya Rabbim ya, delirteceksin oğlum beni bak sonunda ha. Koyu erkenden yol almıştır bile. Ben burada haritayı çözdüm, çözeceğim. Sen ördeğe atak yapıyorsun ya. Oğlum çıkart şunu üstünden ya. Çabuk hırdavatçıya git, kazma kürek al. Oğlum mal çıkart bunu bak, burası kasaba. Sana yemin ediyorum üstüne bir şey giy. Vallahi patlatırlar ördeğini.
Hani kardeşlik?
Şimdi beyefendi, Müfik yapma yavrum. Yapma çocuğum, Müfikciğim. Yapma yavrum, yapma. Yapma. Beyefendi, ben bu otele yığınla para ödüyorum ve bütün odaları tek tek kamerayla izlemek istiyorum. Yani bundan daha doğal bir istek olabilir mi? Müfik, yapma canım.
Bakın Bilal Bey, 18 yaşından beri turizmciyim. Ben böyle istek görmedim. Yani bu istediğiniz yasal değil bir kere.
Anlıyorum ama en azından koridoru kamerayla izleyebileyim. Şimdi bu sefaletle Çağla bir araya geldiğinde benim haberim olsun en azından. Müfik, yapma yavrum. Çocuğum yapma. Yapma, yapma. Yapma.
Bilal Bey kusura bakmayın, maalesef olmaz.
Affedersiniz kadın. Size daha önce hiç inanılmaz domuşuk olduğunuzu söyleyen oldu mu?
What?
Evet. Bence de watt. En az 1000 watt. Ben de sana karşı elektrik salgıladım vallahi.
What are you talking about? Bebek.
Ha o şekil. Hacı. You are gavur. Ha? I am Ulvi. Aha not enough. Yani yetersiz. I am Fences Tek.
My name is Sarah. <laughs> Just a second. Call me.
Ulan Kobra Ulvi. İnce sularda doğdun. Kalın sularda oldun şerefsizin çocuğu. Şeytan kılı var hacı. İnce suluyum, olmaz olayım aga. Yapıştır.